Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla yine sizlerleyiz. Bugün size ölçek türlerinden bahsedeceğim. Sınıflama ölçeği, sıralama ölçeği, eşit aralıklı ölçek ve eşit oranlı ölçek hakkında bilgi vereceğim. Sınıflama ölçeği niteliklere, benzerlik ve farklılıklara göre ayırmaya yarar. Verilen sayıların sayısal bir anlamı yoktur. Bu ne demek arkadaşlar? Örneğin dokuzuncu sınıflar, onuncu sınıflar, on birinci sınıflar şeklinde sınıflarımızı ayırdık. Burada dokuz, on, on birin matematiksel olarak sayısal bir karşılığı var mıdır? Yoktur. Burada bu ifade edilmeye çalışılıyor. Sınıflama ölçeğinde başlangıç noktası ve birim yoktur. Örnek olarak kadın, erkek, sağ elini kullananlar, sol elini kullananlar, evli, bekar örnek olarak verilebilir. Sıralama ölçeğinde bir özelliği sahip oluş derecesine göre ölçer. Verilen rakamların yine sınıflama ölçeğinde olduğu gibi matematiksel bir anlamı yoktur. Anahtar kelime en ve dahadır. Yani en, daha kelimeleri sıralama ölçeğinde anahtar kelimedir arkadaşlar. Örnek olarak ne verilebilir? Küçükten büyüğe, hafiften ağıra örnek olarak verilebilir. En küçük, en büyük şeklindeki ifadeler sıralama ölçeğine örnektir arkadaşlar. Gelelim eşit aralıklı ölçek. Ölçekte bulunan tüm birimler adı üzerinde anlaşılacağı üzere birbirine eşittir. Belirli bir başlangıç noktası vardır. Burası önemli. İzafi bir sıfır vardır. Yani gerçek sıfır yoktur. İzafi bir sıfır vardır eşit aralıklı ölçekte. Eğitimde genellikle eşit aralıklı ölçek kullanılır. Örnek olarak sıcaklık ölçümleri, termometre, takvimler, zeka ölçümleri eşit aralıklı ölçeğe örnek gösterilebilir. Eşit oranlı ölçeğe gelelim. Ölçülen özellik hakkında en duyarlı ölçme sonucu veren ölçektir. Gerçek sıfır vardır. Yani sıfır yokluğu ifade eder. Örnek olarak uzunluk ölçüleri, ağırlık ölçüleri eşit oranlı ölçeğe birer örnektir arkadaşlar. Eşit aralıklı ölçek ile eşit oranlı ölçek arkadaşlar genellikle birbirine karıştırılır. Burada çok önemli bir husus var. Aradaki farkı anlatmamızı sağlayacak. Hemen onu size dile getireyim. Eşit aralıklı ölçekte sıfır gerçek bir yokluğu ifade etmez. Bu ne demek? Örneğin eşit aralıklı ölçekte termometrenin sıfırı göstermesi sıcaklığın olmadığı anlamına gelmez. Orada bir izafi sıfır vardır.
Ama eşit oranlı ölçekte bir ağırlık olayında bir kilogram tarttığımızda bir e, tartı işleminde sıfır gerçek sıfırı ifade eder. Yani orada bir sıfır varsa yokluğu ifade eder. En önemli fark işte budur arkadaşlar. Özellikle çok karıştırılıyor. Eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçek. Bu farka dikkat ederseniz herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa hem Instagram'dan hem de YouTube'daki yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.